Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilir. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Günaydın, hayırlı sabahlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Buz gibi Kayseri'den, karlı soğuk Kayseri'den kucak dolusu sevgiler, selamlar sizlere arkadaşlar. Evet, gerçekten havalar birden soğudu. Çok güzel gidiyordu, bahar gibi gidiyordu. O da farklı mevsimler, e, tam mevsimi yaşamıyor artık son yıllarda. Şu an oldukça soğuk. E, dünden bu yana da hafif bir kar yağışı olarak şöyle hafif de kar yağmış, örtmüş yerleri arkadaşlar, buz gibi oldu. Sizlerin şehrinde havalarınız nasıl? İnşallah bu soğuk havalarda Rabbim dışarıda olanların, Rabbim odun kömür almaya gücü yetmeyen insanların yar ve yardımcısı olsun inşallah. Rabbim kimseyi darda zorda bırakmasın. Amin. Amin. Çok güzel bir modelimiz var arkadaşlar. Şu şekilde böyle tasarım bir modelle geldim. Gerçekten yapılmaya değer, harika oldu. İsterseniz fıstık değil, fıstık yapamayan arkadaşlar normal çiçekli yapraklarda yapabilirler. Gayet güzel, yapılmaya değer bir modelle geldim karşınıza. Dediğim gibi isterseniz başka bir şey de yapabilirsiniz. Ben fıstıklı bir haliyle anlatacağım. Şimdi e, iki tane araya on tane tığ battısı yapıp döneceğim ve yapraklar oluşturacağım. Sizler istediğiniz arayı verebilirsiniz. İlk verdiğiniz arayı ondan sonraki aralarda da o şekilde o sayıda devam edeceksiniz. Şimdi üç tane tığ battımı yapmışım. Hemen başlayalım. on tane olana kadar tığ battı yapıyorum. iki çiçek arası, yaprak arası. üç zincir çekip yanda kapattım. dört oldu. üç adet zincir çektim, yanda kapattım. beş oldu. üç adet zincir çektim, yanda kapattım. altı oldu. üç adet zincir çektim, yanda kapattım. yedi, sekiz, üç zincir yanda kapatıyorum. dokuz, üç zincir yanda kapatıyorum. on. Şöyle bir bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Şimdi burada on adet zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tersine dönüyorum. Başına bir alıyorum.
bir, iki, üç, dördüncü tığ battıya giriyorum. Başına bir aldım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çekerek çıkış yaptım. üç zincir çektim. Başına bir aldım. Boşluğa girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Bu noktada altı adet zincir çekiyorum. dört, beş, altı. iki trabzan arası girip kapattım. Şimdi bundan sonra on iki tane trabzan daha yapıyorum. Başına bir alıp giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Başına bir al gir. Önce bir çek, sonra iki, sonra iki. on bir ve on iki. on iki tane trabzanımı yaptım bu işlemden sonra. Şuradaki o işlemden sonra. Şimdi aynı tığ battıya girip dibinde sık iğne ile sabitledim. Yine on adet zincir çekiyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Dönüş yapıyorum. Dönüş yaptıktan sonra arkadaşlar bakın buradan bu kirpinin dibinden sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci sık iğneme giriyorum. Pardon, trabzan tepeme giriyorum. on zincirimi bu şekilde kapatıyorum. üç zincir çekip dönüş yaptım. Başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Şimdi burada yine altı adet zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. iki trabzan arası girip kapattım. Başına bir aldım, giriyorum. Bundan sonra on iki tane trabzan yapıyorum. bir. Başına bir al gir. Önce bir, sonra iki, sonra iki çekelim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on on bir, on iki. Aynı tığ battıya dibindeki yuvaya girip sık iğne ile kapatıyorum. Şimdi üç adet zincir çektim. Yandaki tığ battı kapattım, bu bir. üç adet zincir çektim. Yandakinde kapattım, iki. üç adet zincir yandakinde kapatıyorum, üç. Yani arkadaşlar on tane tığ battı yaptıktan sonra yine burada yaptığımız gibi on zincirle dönüp dördüncü yuvaya başına bir alıp girerek bu işlemi oluşturuyoruz. İlk aranız kaçsa ondan sonraki aralarınızda o şekilde devam edeceksiniz. Şimdi fıstık kısmına geçelim. Renkli ipimi aldım ve tığıma sabitliyorum. Bu ikinci katın üzerindeki o altı zincirli noktaya girip ipimi sabitledim. on iki adet zincir çekiyorum. on iki. Şimdi buradan on altı tane ilmek toparlıyorum. Zincirin altından girip ipin ucunu alıp, pardon. Zincirin altından girip ipin ucunu alıp, tutamıyor, tığım katını almış ondan. Tekrar zincirin altından girdim. İpin ucunu aldım. Bu tarafa çıkartıp dibinde bir zincir çekip tığımda tutuyorum. bir. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek, tut. iki. İpin ucunu al, dibinde zincir çek ve tığında tut. üç. dört. Altından giriyorum. İpin ucunu alıp dibinde zincir çekip tığımda tutuyorum. beş. altı. yedi. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek, tığında tut. sekiz, dokuz, on. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek, tığında tut. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. Hepsi tığımda. İpin ucunu alıyorum. Hepsinin içinden geçtim. Şu an hepsi ipimde. Bu şekilde. Tekrar bu yeşil yuvama giriyorum. İpin ucunu alıp ilmek edindim. Her iki ilmeğimi kapattım. Şöyle elimle biraz fıstığımı düzeltir gibi yapıyorum ve sıkılıyorum. Şimdi yine on iki adet zincir çekiyorum. Burada yaptığım gibi arkadaşlar buraya da aynı işlemi yapıp yine yeşil yuvada kapatıyorum. Bu işlemi üç tane olana kadar şu işlemin aynısını yapıyoruz. Üçüncü yaprağımda yaptım ve yuvada kapattım.
Bir, iki adet zincir çekip ipimizi kopardık. İşte bu kadar arkadaşlar. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. İnşallah da modeli beğenmişsinizdir. Ortada bazı tasarımlar var ki gerçekten yani yapmaya değmeyecek tasarımlar da var ortada gezen ama bu gerçekten yapmaya değecek bir tasarım oldu. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.